Evet arkadaşlar, Umut'la birlikte oyun oynayacağız. Evet, hadi göster bakalım oyuncaklarını arkadaşlara. Hangi renk o?
Turuncu.
O neymiş bakayım?
Köpek.
Köpek. Başka?
Bu neydi?
Bakayım. Bakayım o neymiş?
Şirin baba.
Şirin Baba. <laughs> Şirin Baba değil o.
Şirin.
Başka bir şey.
Şirin kız.
Tamam, Şirin kız olsun. Hadi diğer oyuncaklarını göster. Arabaların hep ters dönmüş. Bak onları düzle.
Hı.
Evet. Evet, diğer büyük oyuncaklarını da göstermek ister misin? Onları da göster. O ne?
Matematik.
Evet. Bakayım bunlar neymiş? Dinozor. Dinozor. Değil mi? Bak bu da dinozormuş. Oo, seni yiyeceğim. Ama şu da dinozor. Hepsi dinozor mu bunların?
Evet. Bu da Şirin baba.
Şirin babama. O bir hayvan. Bakayım onun ismine neymiş? O neyi, ne, neye benziyor?
Şirin baba.
Oo, tipine bak.
Ne bak.
Evet. Şuraya hayvanat bahçesi yapalım istersen.
Yapalım.
Arabalarını ayrı yere koy.
Nereye?
Dinozor, dinozorlarını da başka bir yere koy.
Burası hayvanat.
Evet, orası hayvanat bahçesi olsun.
Bunu da mı koyacağım?
Evet, o da hayvan.
O hayvan mı? Şirin, şirin kız.
<laughs> Şirin. <laughs> Pardon. Şirin kızmış o.
Burası da evi.
Bak burada da var. Dinozor. Bu da dinozor.
Yalayacağım.
Neymiş?
Hmm, robot.
Robot.
Çünkü o da Şirin baba. <laughs>
Hadi Şirin Baba olsun o da.
Şu araba
Arabalarını hadi park et.
nereye park ettim?
Bilmem, istediğin yere park et. Ben senden alayım, tamam mı, arabalarını satın alayım.
Hmm. Burası ara... Neydi ya?
Park yeri, otopark olsun orası. <laughs> Değil mi?
Evet.
Arabayı çek. Viu, viu, viu. Viu, viu. Anne bir tane daha polis arabası vardı.
Şu mu?
Yok yok.
Hangisi?
Neredeydi? Şu muydu? Bu da sürü araba.
Hmm.
Çıktı.
Evet, çok güzelmiş.
Keşke babam ondan alsa.
<laughs> Aa, <clears throat> evet. Arabaları park mı ediyorsun?
Evet. Uçtu geldi. Bu da Ferrari. Bu da Ferrari. Anne arabalar, arabaları seçip alacak mı?
Evet.
Tamam. Hmm, şu büyüğü almayayım ya. Anne bir sürü araba.
Evet. Umut'un arabalarına bakalım. Oo. Ben hangisini alsam acaba? Şu kırmızı arabayı almak istiyorum Umut Bey. Ne kadar o?
Ne?
Kırmızı araba.
Şu mu?
Evet.
On bir. On bir.
on bir.
Evet.
Al on bir. Benim oldu bu değil mi?
Evet.
Benim arabam. Evet. Başka hangi arabayı alsam acaba?
Polis.
Sarı. Sarı istiyorum. Bu ne kadar?
Hmm, altı.
Altı. Altı hangisi bakayım? <laughs> Al. Al bakalım. Evet. Başka hangi arabayı alsam?
Polis arabayı seç.
Hangisi polis arabasıymış bunların?
Bu.
Hangisi?
Bu.
Tamam, polis arabasını alıyorum o zaman.
Evet, bir tane de polis arabam oldu. Al bakayım ne kadar? beş lira. Al bakalım. Verdim. Evet, bakayım hangisini alayım, hangisini alayım, hangisi daha güzel.
Bunu. Onu.
Ee, siyah, tamam. Siyah almak istiyorum. O ne kadar?
Hmm.
dört lira. Al bakayım sana dört lira. Aldım. Bir tane de siyah arabam oldu.
Silah araba. Silah araba değil.
Siyah. Siyah arabam oldu. Evet, motor almak istiyorum Umut Bey. Motor ne kadar?
Hmm.
iki lira. Tamam, al. Motorumu alabilir miyim? Evet.
Onu.
Bir tane de motorum oldu. Siyah.
Silahlı motor adı.
Silahlı mı, siyah motor mu?
Siyahlı motor. Onu şuraya keseyim ya.
Silahlı. Tamam. Pembe istiyorum. Tam bana göre.
Tamam. Tamam.
Pembe. Evet o.
Bunlar kızlar için.
Bu ne kadar? Evet, kızlar için. Oo, çok güzelmiş. Tam bana göre.
Hmm, bu da.
iki lira. Al bakalım.
İki lira.
Şimdi mavi arabayı istiyorum.
Nerede mavi?
Hangisi mavi?
Anne. Bu sat, sat, satılmış değil.
Evet.
Bu paralı.
O sat <laughs> O satılmış değil mi? <laughs> O paralı. Tamam, parasını vereceğim nasıl olsa. Satmıyor musun onu?
Satıyorum.
Tamam, istiyorum o zaman. Maviyi istiyorum.
Hmm. Para.
Mavi araba. Ay, çok güzelmiş bu.
O da siyahlı araba.
Evet. Bu ne kadar?
Hmm.
dört lira. Al bakayım. Al bakayım.
Anne benim bir sürü param oldu.
Şimdi <laughs> evet, yeşil arabayı istiyorum. Bir sürü paran oldu senin. Bakayım yeşil. Oo, bu da çok güzelmiş.
O, o da kam kamyon.
Kamyon. Evet.
Çekici.
Bununla da süt taşıyalım. <laughs> Al bakalım, bu ne kadar?
On, on bir.
on bir. Verdim parasını.
Bu, bu.
Şimdi hangisini alsam, hangisini, hangisini alsam acaba? Hangisini alayım? Griyi. Hangisi gri?
Nerede gri? Bak.
Hayır, o değil. Gri.
Nerede? Bu mu?
En baştaki şu gri aşkım. Evet, o.
Bunlar da kızlar için.
Oo, bu da çok güzelmiş. Evet, bu da
Babam bundan aldı.
baban bundan alsın sana büyüdüğün zaman, tamam mı?
Ben araba sürmeyi biliyorum.
Biliyor musun?
Evet. Hadi.
Aferin sana.
Benim bir sürü arabalarım gitti.
Şimdi şimdi iki tane mavi araba daha almak istiyorum.
Bunu bunu. Bunu bunu.
Bu ve bu.
Tamam.
Ne kadar ikisi?
Hmm.
Çok ucuza satıyorsun sen arabaları ama. Tamam. Çok güzel. İki tane daha arabam oldu. Bakayım. İki tane araba kaldı. Sence hangisini alayım?
Bana
Bunu. Bu ne kadar?
on beş lira.
on beş lira. Al bakalım. Oo, bir sürü paran oldu senin, değil mi?
Evet.
Evet. Bu arabayı da artık bedavaya verirsin. Bir sürü paran oldu senin.
Evet.
Benim bir sürü arabalarım oldu. Bak. Oo.
Benim arabalarım artık yok. Şu büyük ara, ara, arabaları sattı.
Evet. O büyük arabalar istemiyorum. Onlar çok büyük. Ben küçük arabaları seviyorum ben. Bunlar benim ha.
Şu pembe kızlar için.
Evet. O zaman ben bunu aldım sadece. Diğerlerini hepsini sana verdim. Ah, senin olsun.
Sen kızsın ya.
<laughs> Evet. Ben bunu kullanacağım sadece.
Ah.
Çok güzel. Değil mi?
Hı hı. Anne.
Bakayım dinozor oluyor mu üstüne? Olmuyormuş.
Ama bunun üstüne oluyor.
Evet, onun üstüne oluyor.
Hmm.
Evet. Hadi arkadaşlara bay bay yap. Yine tekrar bir oyun oynarken buluşuruz.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.